Dokuzuncu sınıf edebiyat dersinde edebi sanatlarda tekrar buluştuk gençlerim. Evet, benden bunu çok fazla istiyordunuz. Özellikle M E B kitabındaki örnekleri ve uygulamaları çözmemi çok fazla istiyordunuz. Edebi sanatlar bizim için çok önemli ve bu derste bunu yoğun olarak göreceğiz. Yanı sıra ses olaylarını da göreceğiz. Yoğun bir ders sizi bekliyor. Ders kitaplarınızı, M E B ders kitaplarınızı açın. O kitaptaki örneklerden hareketle hem edebi sanatlar hem söz, ses olayları detaylı bir şekilde anlatılacak benim tarafımdan. Ama onun dışında ben kendi kitaplarımda da bizzat edebi sanatları, yani söz sanatlarını, ses olaylarını ayrı ayrı da anlattım. Şöyle de yapabilirsiniz. Ses olayları Türkçenin matematiği yazarsınız. Direkt sadece o konuyu da bulabilirsiniz. Farklı örneklerle ya da edebi sanatlar Türkçenin matematiği yazdığınızda farklı örneklerle de görebilirsiniz. O zaman başlayalım. Hadi biraz parlayalım ve parlatalım ama derse başlamadan önce küçücük bir şey istirham edebilir miyim? Bir beğeninizi alabilir miyim? Çok rica edeceğim. Ne olur bir beğeni, bir beğeniyi çok görmeyin. Çünkü sizin sayenizde artık bir milyona giden bir yolculuğumuz var ve bu yolculuk beraber çok keyifli olacak. Hadi başlayalım bakalım gençler. Evet, gelsin bakalım ekranımız. Şimdi biz daha önce nerede kalmıştık? dokuzuncu sınıf oynatma listemizi takip etmeniz çok önemli. Çünkü nerede kaldığımızı bilmeniz açısından bu kıymetli, biliyorsunuz ki biz sayfa yirmi dokuzda zaten şöyle ben kaldık demişim. Ders içi çalışma cevaplarında kaldık gençlerim. Şimdi buradan hemen ne yapıyoruz? Bir devam etmiş oluyoruz. Şimdi diyor ki bize aşağıdaki dizelerde geçen bazı edebi sanatların açıklaması verilmiştir. Bu edebi sanatların şiirlerin anlatımına kat-, sağladığı katkıyı size ayrılan bölüme yazınız. Yani aslında edebi sanatları bulduğumuz bir bölüm. Ee, sizin de ders kitabınızda sayfa yirmi dokuzu kapsayan bir bölüm. Hangi şiiri vermiş bakın bize? Ah bu türküler türkülerimiz, ana sütü gibi candan, ana sütü gibi temiz. Türkülerde tüter dağda yayla yayla, köyümüz, köylümüz, memleketimiz. Bedri Rahmi Eyüboğlu. Edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğini bir görelim. Şimdi burada teşbih var gençler, benzetme var. Şöyle hemen bir işaretleyerek gidelim İstiyorum. Bir benzetmeyi görmüş oluyorsunuz. Çünkü dizelere daha derin bir anlam katar benzetme. Zayıf olan güçlü olana benzetilir her zaman. Ve burada şair türkülerle ana sütü arasında yaptığı benzetme ile ne yapıyor? Aslında türkülerimizin oldukça doğal olduğunu, değil mi? Saflığını ve memleketle olan güçlü bağını vurguluyor. Zayıf olanı güçlü olana benzetiriz teşbihte. Mesela dedim ki size yaşayan bir köpek olmaktansa ölü bir aslan olmayı tercih ederim dedim. İşte burada ne yaptım? Benzetme yaptım, değil mi? Ke-, e, yaşayan bir köpek gibi olmaktansa ölü bir aslan gibi olmayı tercih ederim. Siz bir yere, cümlenin herhangi bir yerine gibi edatı getirdiğiniz takdirde benzetmeyi bulursunuz gençler ya da gibi bizzat kendisi de verebilir. Peki türküler tıpkı ana sütü gibi hem yaşamımızın vazgeçilmez bir parçası hem de bizim kültürel zenginliklerimizin güzel bir kaynağı olarak bize ne yapıyor? Sunulmuş oluyor ve bu sanat şiirdeki imgeleri daha etkili kılıyor gençler, değil mi? Şiirde imgeler var ve bu imgeleri daha etkili kılarken aynı zamanda türkülerle olan bağımızı ve memleket sevgisini daha dokunaklı bir şekilde bize yansıtmış oluyor. Bakın türkülerle olan bağımızı ve memleket sevgimizi de ne yapıyoruz? Görmüş oluyoruz. Peki dizelere bakalım. Gözlerin kararan yollarda üzgün ve bir zambak gibi beyazdır yüzün. Süzülüp akasya dallarında gün, erir damla damla ayaklarında demiş Ahmet Muhip Dıranas. Peki edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğine bir bakalım şimdi. Cevap kapalı istiare olacak. Çünkü kapalı istiare sanatının kullanıldığı bu dizelerde gün ışığının su damlalara benzetilmesi var değil mi? Yani gün ışığı su damlalarına benzetildi. Okuyucunun zihninde daha etkili ve çarpıcı bir imge oluşturdu. Bakın etkiyi ve çarpıcılığı yakalamaya çalışıyoruz. Şair doğrudan benzetilen unsuru belirtmeden gün ışığının su gibi akıp gitmesini ve hüzün dolu bir atmosfer yaratılmasını burada sağlamış oluyor aslında. Ve bu sanatsal ifade dizelere derinlik ve melankolik bir hava da katıyor gençler, tamam mı? Hem derinliği görüyorsunuz hem de melankolik bir havayı görüyorsunuz. Okuyucunun zihninde görsel ve duygusal bir çağrışım da yaratmış oluyoruz. Yani hem görselliği görüyoruz hem de duygusal bir çağrışımı görüyoruz ve bu sayede şiirin anlattığı hüznü ve duygusal yoğunluğunu da daha dokunaklı bir dille görmüş oluyorsunuz. Çünkü e, söz sanatlarını kullanmak aslında o şiirde biraz daha dokunaklığı, içtenliği, etkileyiciliği ve çarpıcılığı imgeler yoluyla size sunmak demek ve bunu yapıyor tam olarak. Peki sayfa otuzun cevaplarını yapalım hemen. Ne demiş? Şol cennetin ırmakları akar Allah deyu deyu. Çıkmış İslam bülbülleri öter Allah deyu deyu. Kim diyor bunu hocam? Yunus Emre söylüyor. Yunus Emre'nin dizelerini gördük. Peki burada edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğini konuşalım. Gençlerim, intak yani konuşturma sanatı var. Bakın intak nereden gelir hocam? Kelimenin kökünü de bence biz bir görelim. İntak N T K'den gelir. N T K yani nutuktur. Nutuk ne demek hocam? Söyle. Yani birini konuşturuyorsunuz ama kimi konuşturuyorsunuz? Genellikle insan dışındaki bir varlığı konuşturuyorsunuz. Bakın diyor ki burada size şöyle de bir bakalım. Ne diyor burada? Şol cennetin ırmakları akar Allah deyi doyu. İslam bülbülleri öter Allah deyi deyu. Yani Allah diye, Allah diyorlar. İslam bülbülleri Allah kelimesini zikrediyorlar diyor. Şimdi bülbül konuşabilir mi? Konuşamaz. İşte bülbülü konuşturduğumuz için ne yaptık burada? İntak sanatına yer vermiş olduk. Aslında intak konuşturma sanatı bu dizelere canlılık ve ne verdi aynı zamanda hocam? Manevi bir derinlikte kazandırmış oldu. Özellikle biz bunu Yunus Emre'de çok fazla görüyoruz. Yunus Emre Ben size kartlarda da göstermiştim Yunus Emre'yi, hatırlayın. Yunus Emre kartımızı, şu edebiyat cepte kartlarınızı mutlaka bir elinizde çevirin. Bakın yazılı öncesi direkt aklınızda kalacak. Yunus Emre kartımızda da biz zaten hem detayı konuşmuştuk hem de eserlerini, değil mi? O nasihat vermesi, Risaleti Nusiyesini detay detay konuştuk. Peki Yunus Emre cennetin ırmaklarını ne diyeceksiniz? İslam bülbüllerini Allah'ı zikrederken konuşturarak doğa ve yaratılanların da Allah'ı övdüğünü ve ona bağlı olduğunu burada bize ne yaptı gençler? Vurguladı. Bu sanat tasavvufi bir e, derinlik veriyor aslında. Tasavvufi bir anlayışla evrendeki her varlığın bir bilince sahip olduğunu da ima ediyor. Yani o derelerin, akan derelerin de Allah dediğini bir bilinci var diyor ya da bülbüllerin de Allah e, dediğinden bahsediyor, bir bilinci var diyor. Yani her varlığın bir bilinci olduğunu da ima ediyor. Allah'a olan sonsuzluk bağlılık, aslında sonsuz bağlılık duygusunu daha etkileyici bir biçimde ifade etmiş oluyor. Yani Allah'a karşı sonsuz bir bağlılık duygusu var her canlının, her yaratılanın ve bunu da ben bu şekilde ifade ediyorum diyor. Dizelerdeki bu yaklaşım okura aslında derin bir manevi atmosfer de sunuyor gençler, değil mi? Derin bir manevi atmosfer görüyorsunuz. Allah'a yakınlık hissini görüyorsunuz ve doğal varlıkların yüceltilmesi üzerinden de ilahi bir temanın da oluştuğunu görmüş oluyorsunuz. Peki yeni dizemiz gelsin. Bakın hele şu pirenin işine, henüz girmiş elli sekiz yaşına, topuz ile gül eyledim başına, kirpikleri kırılacak hal değil demiş Aşık Ömer. Gençler burada da bir mübalağa sanatını görüyoruz. Mübalağa ne demek hocam? Bir böyle ekstra bir konuşalım, sonra bu dizelerde detaylandıralım. Mübalağa abartma demek. Bir şeyi olduğundan fazla ya da az gösteriyorsanız buna mübalağa diyeceksiniz gençler. Mübalağa yani abartma sanatı dizelere aslında mizahi bir vurgu yapıyor ve etkileyici bir anlatım kazandırmış oluyor. Yani şair burada pire gibi küçük bir varlığı abartarak onun davranışlarını gerçeklikten uzaklaştırarak, yani büyüterek anlatmıştır. Bu sanat gündelik olaylara farklı bir bakış açısı getirmiştir ve okuyucunun ilgisini de çekmiştir diyoruz. Abartma anlatılan durumu önemli ve dikkat çekici de kılar, değil mi? Yani daha önemlidir bu durum ya da daha dikkat çekicidir dersiniz. Aynı zamanda şairin aslında o ince alaycılığıyla birlikte okuyucuya eğlenceli bir yorumu da sunmuş oluyor diyoruz. Şiirin genelinde olayın aslından uzaklaştırılarak daha vurucu ve hatırlanabilir hale gelmesine de katkı sağlamıştır diyoruz. Peki gelelim Namık Kemal'in dizelerine. Evet, bunları derste söylüyorsunuz. Yazılıda da muhtemelen çok yüksek ihtimalle bu dizeler çıkacak. O yüzden bu cevapları yazmanız tam puan almanızı sağlayacak gençlerim. Yazılıya da bir hazırlık, aynı zamanda derse de ön hazırlık yapmış oluyoruz. Ne diyor Namık Kemal? Hürriyet kasidesini yazıyor biliyorsunuz ki.
Ne efsunkar imişsin, ah ey didar-ı hürriyet, esiri aşkın olduk, gerçi kurtulduk esaretten diyor Namık Kemal gençler. İşte burada Hürriyet kasidesini görüyorsunuz. Biraz Namık Kemal'den de bahsetmek isterim sizlere. Namık Kemal dediğiniz zaman aslında, hatta ben kodlama kartlarında da bunu açacağım, size göstereceğim ama burada bir bahsedelim, sonra kartlarla da böyle eserlerini aklımızda tutalım. Namık Kemal vatan aşkıyla yanan, yanıp tutuşan bir sanatçı, vatan şairi diyoruz biz ona. Eserlerinde başlangıçta divan edebiyatı etkisi görüyorsunuz. Zaten burada da yani şekil eskidir ama içerik mutlaka yenidir. Şekil olarak aruz ölçüsünü kullanıyor bakın ama içerikte hürriyet gibi e, işte yeni temalar var. Özgürlük, hürriyet, eşitlik, vefa gibi yeni kavramlara da yer veriyor diyebilirsiniz. Peki şuna bakalım hemen. Bir diğer edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğinden devam edelim. Aynı zamanda yani bu dizelerde ne var gençlerim? Tezat var. Tezat nedir? Zıtlık. Bakın kelimenin köküne bakın. Hiç ezber yapmayın. Tezat demek zıt demek aslında, değil mi? Bir sözcüğün aslında zıt anlam ifade etmesi. Bakalım burada zıtlık nerededir hocam? Ne efsunkar imişsin ay ah ey didar hürriyet. Esir aşkın olduk gerçi kurtulduk esaretten diyor. Bakın şimdi hürriyet ve esaret. Hürriyet özgürlük demek. Esaret aslında tutsak olmak demek. O zaman bu bize tezat sanatını veriyor. Yani zıtlığı veriyor. O zaman zıtlık sanatı dizelere derin bir anlam katmanı ve düşünsel de bir zenginlik kazandırmıştır. Namık Kemal hürriyet ve esaret gibi birbirine karşıt kavramları aslında bir arada kullanıyor burada. Okuyucunun duygusal çelişkileri hissetmesini sağlıyor. Bakın bunları yazmak zorundasınız yazılıda, tamam mı? Şimdi sadece tezat deyip geçemezsiniz. Ne demek istedi? Yani bu sanatı neden kullandım? Bunu vermezseniz cevap çıkmaz gençler. O zaman diyoruz ki Namık Kemal hürriyet ve esaret gibi birbirine karşıt kavramları bir arada kullanmıştır ve okuyucunun aslında duygusal çelişkileri de hissetmesini sağlar ve bu sanat sayesinde özgürlüğün değeri esaretin zorluğu ile daha da vurgulanmış oluyor. Şair bu karşıtlıkla hürriyete duyulan özlemi de anlatıyor aslında bize. Esaretin acısını daha güçlü bir şekilde ifade ediyor yani bu tezat sanatını kullanarak ve böylece okuyucu da derin bir düşünce alanı da açmış oluyor. Bu zıt, bu zıtlık ne yapıyor? Şiirin anlatımını güçlendiriyor ve etkileyici bir şekilde akılda kalmasını da sağlamış oluyor gençlerim. Devam ediyorum. Mehmet Akif'teyim artık. Mehmet Akif ne diyor? Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal, olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal diyor. İşte Mehmet Akif Ersoy. Peki nasıl bir hocam anlam zenginliği katmıştır derseniz burada mecaz-ı mürsel yani ad aktarması var ve ben mecaz-ı mürseli esasında sola at sağa çek tekniğimle anlatıyorum gençler.
Bu teknik bizim böyle olmazsa olmazımız, S artı S diye de bilebilirsiniz bunu. E, mecaz-ı mürsel benim hatta böyle bu kanala ilk giriş yaptığım, bu YouTube kanalının ilk videosunu hiç indiniz mi bilmiyorum ama ilk videoda da böyle çok detaylı anlattığım bir sanattır. Bir bakabilirsiniz böyle yıllar önceki bene. Acaba farklılık var mı? Çok değişmiş miyim? Bir bakın bakalım. Evet, cevap mecazı mürsel ad aktarması dizelere derin bir anlam yoğunluğu katıyor. Şimdi nasıl yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle yapıyoruz. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal diyor ya, bakın hilali sola atıyorum. Diyorum ki hilal nedir diyorum. Siz de bana diyorsunuz ki hocam hilal ayın bir halidir diyorsunuz. Bakın buraya yazdık. Sonra aslında kastettiğim ne? Aslında kastettiğim bayrak değil mi? Bakın parçayı söyledim, bütünü kastettim. Yani hilal şuydu. Şöyle çizelim. Hilal buydu. Ben size bunu söyledim ama zihninizde bütün olan bayrağı canlandırmış oldum. İşte sola atın dediğimde kelimeyi cümleden çekiyorsunuz ve aklınıza gelen ilk anlamı yazıyorsunuz. Sol taraf sizin tanım alanınız oluyor. Sağ çekin dediğimde artık bağlamdaki anlama bakıyorsunuz. Ne kastetti aslında? Bunu görmüş oluyoruz gençler. Devam edelim. Mecaz-ı mürsel dedik, ad aktarması sanatı dizelere derin bir anlam yoğunluğu kazandırdı. Şair hilal sözcüğünü kullanarak aslında doğrudan Türk bayrağını burada ne yaptı? Temsil etmiş oldu ve bu sanat sayesinde Türk milletinin bağımsızlık mücadelesi, vatan sevgisini ne yaptı? Derinlemesine de uyar, uygulan, e, vurgulamış oldu. Ve hilal kelimesinin doğrudan bayrağı simgelemesi okuyucunun zihninde ulusal gururu ve bağımsızlık idealini de canlandırmış oldu gençler. Mecaz-ı mürsel şiirin duygusal etkisini artırarak ne yaptı yani burada onu soruyor, yazılıda da soracak. Şiirin duygusal etkisini artırarak şairin millet ve vatan sevgisini daha etkileyici ve güçlü bir biçimde ifade etmesine de olanak sağlamış oldu diyoruz gençler. Peki devam edelim. Ee, otuz birinci sayfadayız artık, siz de bir açın bakalım sayfalarınızı. otuz birdeyiz. Fuzuli'nin bir beyti var. Fuzuli de bizim için çok önemli bir sanatçı. Suya versin baban, gülzarı zahmet çekmesin diyor. Baban bahçıvan demek, gülzar gül bahçesi demek. Bahçıvan bahçeyi, gül bahçesini suya versin ve artık zahmet çekmesin diyor. Ve edebi sanatı açıklayalım gençlerim. Şimdi Fuzuli'nin dizelerinde bahçe ve bahçıvanlıkla ilgili kelimeler aslında ne çağrıştırdı bize? Su, bağban ve gülzar bir arada kullanarak tenasüp sanatı yapıldı. Tenasüp ne demek? Uygunluk. Yani birbirleriyle uygun olan kelimeleri bir arada kullandığınız takdirde tenasüpü görmüş olursunuz. Ne olur mesela bu? İşte burada ne oldu? Bağban, bahçıvan demek, e, gülzar, gül bahçesi demek. Bahçıvan ne yapar? Gül bahçesini sular. O zaman su, bağban ve ba- e, gülzar arasında bir ilişki gördünüz. Üçü arasındaki o ilişki.
önemli. Yine aynı tema etrafında kullanılan kelimeler şiirde bir bütünlük ve ahenk de sağlamış oldu, değil mi? Yani buradaki tenasüp aslında o ahengi de sağlamış oldu diyoruz. Edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğine baktığınız zaman bu sanat dizelerde anlatılan bahçenin güzelliğini ve doğal düzenini vurguluyor aslında. Hani bahçe ne kadar güzel, ne kadar düzen içerisinde, bunu da görmüş oluyorum. Bahçıvanın su verip gülü büyütmesi imgesi var artık burada, değil mi? Bahçıvan ne yapıyor? Su veriyor. Su verdikçe gül büyüyor. Gülü bir e, büyütmesi imgesiyle okuyucunun zihninde de aslında doğal bir uyum görüyorsunuz ve estetik bir dünyayı da canlandırmış oluyorsunuz o doğal uyumla beraber. Peki, Ee, Cahit Sıtkı Tarancı'dayız artık. O bir otuz beş yaş şairi bu arada. Şimdi kartlarda bu şairleri de ben size hemen böyle çat diye aklınıza tutturacağım eserlerini. Çünkü eser yazarda gelebilecek yazılıda. Ee, gökyüzünün başka rengi de varmış der Cahit Sıtkı Tarancı. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış der. Edebi sanatın açıklamasına baktığımızda aslında bilinen bir gerçeği bilmiyormuş gibi yapıyor, yapıyor. Biz buna tecahül-i arif deriz gençler. Bilip de bilmezlikten gelme. Bakın bildiğiniz bir şeyi bilmezlikten geliyorsunuz. Tecahül-i arif. Mesela şu dizelerde de vardır. Şakaklarıma kar mı yağdı ne var? Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz? Bakın yüzünün aslında çizgili olduğunu, saçlarının beyazladığını görüyor, biliyor. Ama bunun bunu bilmezden geliyor. Biz buna tecahülü arif diyoruz. Peki gökyüzünün rengini, taşın sertliğini bilmediğini söylerken aslında herkesin bildiği bu gerçekliği de vurgulamış oluyor gençler. Peki bu edebi sanat dizelere nasıl bir anlam zenginliği katmıştır gibi bir soru geldiğinde ne diyeceksiniz? Bu sanat dizelere ironi ve derinlik kazandırır. Şairin bildiği halde bilmiyormuş gibi davrandığı gerçekler aslında okuyucuyu düşünmeye de sevk ediyor, değil mi? Aslında biliyor, bilmezlikten geliyor, düşünmeye sevk ediyor. Bu da anlatımı biraz daha etkileyici kılıyor. Yine üçüncü şiirde Cahit Sıtkı bu sabah hava berrak diyor. Bu edebi sanatı açıklarsak şair gökyüzünün maviliğini insanlara güzel şeyler düşündürmek istemesiyle ilişkilendirerek hüsnü talil yapıyor. Yani güzel bir nedene bağlama sanatını kullanıyor gençler. Güzel nedene bağlama diyoruz, hüsnü talil. Yine edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğine baktığınızda gerçek dünyadaki olayların romantik ve hayali nedenlere bağlandığını görüyorsunuz. Yani biraz romantizm var, hayali nedenler var. Dizelere derinlik ve estetik bir duygu katıyor. Okuyucu doğayı farklı bir bakış açısıyla güzel bir hayal üzerinden de algılamış oluyor diyebiliriz. Peki devam edelim. Yine dördüncü şiirimiz Aşık Ali İzzet, değil mi?
Ne görüyorsunuz burada? Mecnunum Leyla'mı gördüm diyor. Burada da telmih sanatı yapıyor. Gençler, telmih hatırlatma demek. Siz bir şiirin içinde Leyla ile Mecnun'u, Ferhat ile şiir, Şirin'i, e, Kerem ile Aslı'yı görürseniz çat yapıştırıyorsunuz telmihi, yani hatırlatma, yani anımsatmayı. Peki aynı zamanda mesela şunu da söyleyebilir miyiz ekstra telmih hatırlatmanın yanı sıra? E, mesela Bedrin aslanları ancak bu kadar şanlıydı diyor şair. Bedir Savaşı'nı da hatırlatıyor. Yani size herhangi bir tarihi olayı, tarihi şahsiyetleri ve kişileri verirse buna telmih diyorsunuz. Burada Mecnunum Leyla'mı gördüm derken Leyla ile Mecnun'u bize hatırlatmış oluyor ve geçmişte yaşanmış ünlü bir aşk işte bu. Bunu hatırlatarak kendi aşkını daha derin ve anlamlı kılmış oluyor gençler. Peki edebi sanatın dizelere kattığı anlam zenginliğine baktığınız zaman bu sanat şairin kendi aşkını evrensel bir sevgiyle ilişkilendiriyor aslında. Yani kendi aşkıyla o evrensel sevgiyi ilişkilendiriyor ve okuyucu şairin duygularını Mecnun ve Leyla aşkı üzerinden daha güçlü hissediyor ve şiirin etkisi de böylece artmış oluyor gençler. Peki sayfa otuz ikideyiz artık. Ders içi çalışma cevaplarını yapalım. İstiklal Marşı ve Geri Gelen Mektup adlı şiirlerden alınan dizeleri okuyarak verilen çalışmayı yapınız. Geri Gelen Mektubu da ne çok severim. En sevdiğim şiirlerden bir tanesidir. Ben bu arada şiir okumayı çok severim. Hatta benim okuduğum şiirleri öğrenciler alıp böyle edit, editliyor arkasına duygusal şarkılarla. TikTok'a falan atıyorsunuz, Instagram'a görüyorum. Onları da hemen retweetliyorum. Seviyorum bu editlerinizi. Peki dizelerin şiir e, sizi uyandırdığı çağrışımlar, yani bende ne, ne gibi çağrışımlar uyandırıyor? İstiklal Marşı'na baktığınızda İstiklal Marşı'nda vatan sevgisi, bağımsızlık, kahramanlık ve fedakarlık duyguları ön planda değil mi? Yani İstiklal Marşı deyince bu duyguları görüyorsunuz. Mehmet Akif Ersoy'un bu dizelerinde Türk milletinin zorluklar karşısında gösterdiği davranışı görüyoruz gençler ve aslında direniş ve bağımsızlığa olan inancı da vurgulanıyor. Dizeler milletin özgürlüğü için mücadele eden şehitler ve onların kutsal sayılan vatan topraklarına duyulan bağlılığı da bize anlatmış oluyor. Yine Geri Gelen Mektuba baktığınız zaman ne görüyorsunuz? Geri Gelen Mektup adlı şiirde özlem görüyorsunuz. Çaresizlik ve yitirilmiş umutlar görüyorsunuz gençler. Ve dizelerde sevilen birinin geri dönmemesi, onunla iletişim kurulamaması üzerine duyulan o içsel yangın, hasret ve derin bir üzüntü de hissedilmiş oluyor. Hüseyin Nihal Atsız'ın şiiri biliyorsunuz ki. Ee, ve bu dizelerde sevdiği birini kaybetmiş veya ondan haber alamayan birinin duygusal durumunu tasvir etmiş oluyor. Şöyle diyor, gözler ki birer parçasıdır sende ilahın.
Gözler ki senin en katı zulmün ve silahın. Vur şanlı silahınla gönül mülkü düzelsin. Sen vuruyorken de öldürüyorken de güzelsin diyor Hüseyin Nihal Atsız. Evet. Peki dizelerin uyandırdığı çağrışımları bir karşılaştıralım. İstiklal Marşı daha çok toplumsal bir bilinç ve bağımsızlık mücadelesi çerçevesinde güçlü ve olumlu duygular çağrıştırıyor gençlerin bize. Ama geri gelen mektuba baktığınızda kişisel bir duygusal çatışmayı, değil mi? Özlemi ve kaybedilen birine duyulan hasreti görüyorsunuz artık. İstiklal Marşı umut ve kahramanlık duygularını beslerken geri gelen mektupta ne görüyorsunuz? İşte üzüntü, çaresizlik ve içsel bir boşluk hissettiren dizeleri e, görmüş oluyorsunuz. Yani iki şiiri size yazılıda verip mukayese edin, karşılaştırın derse bunları yazmanız kafi olacak. Peki sayfa otuz dörtte kalalım. Biraz fazla çalışmamız. otuz dörtte kalalım. Yarın otuz dörtten devam edelim, olur mu? Kaldık diyelim şöyle yine. Yarın otuz dörtten devam edeceğiz. Ee, ama videoyu beğenmeniz çok önemli. Bak onuncu sınıflar da istiyor, on birler de istiyor. Ben en çok beğeni atan sınıf grubuna önceliğimi sunacağım. Böyle yapalım artık, değil mi? O zaman nasıl böyle seçeceğim hangisi diye. En çok beğeni, en çok güzel yorum gördüklerim direkt e, o sınıf grubu işte dokuzlar mı en çok yorum atıyor, dokuzlar mı en çok takip ediyor, beğeniyor. Kimse o, onlara videolar önce geliyor. E, adalet de bu tam olarak, değil mi? Peki gençlerim, şöyle yapalım hemen. E, ben size şöyle edebiyat ceptemizi ne yapayım? Hemen şöyle bir yansıtmak isterim ama evet, şöyle bir değerlendirelim. Evet. Şimdi edebiyat cepte kartlarımız, ama birazcık büyütmem gerekecek. Bir saniye. Hemen büyüteceğim size. Bir Mehmet Akif'i bir konuşmak istiyorum. Neden hocam derseniz, Mehmet Akif çünkü e, soru olarak gelebilir karşınıza. Yanı sıra da nasıl gelebilir? Gençler, eserleri de gelebilir. O yüzden biz bunların hepsini detay detay bir konuşalım istiyorum. Evet, şöyle bir yaptım gençler. Erdinç tabii daha güzel yapıyor ama ben böyle elimden geldiğince size en azından kartı göstermek istiyorum. Ama tabii kartlar elinizde olsa daha iyi olur. Elinizde olduğu anda direkt şöyle tekte çeviriyorsunuz ve tekte e, görmüş oluyorsunuz aslında. Daha güzel olur ama dediğim gibi şöyle ben de görselde göstereceğim. Şimdi biz kimi konuştuk? Cahit Sıtkı Tarancı'yı konuştuk. Mehmet Akif Ersoy'u konuştuk. Onları kodlamadan olur mu? Asla olmaz. Bu arada ben bu kodlama kampını e, şeyde yaptım. Oynatma listemizde var. Oradan da mutlaka bakmanızı isterim. Şöyle hemen bir bakalım. Evet. Haldun Taner dedik. Gülten Akın dedik.
Çok fazla bütün sanatçıları esasında hemen hemen kodladık. Bir de Q R kodu var. Q R kodu okuttuğunuz zaman da neye geçmiş oluyorsunuz? Q R kodu da okuttuğunuzda, ben o yüklenene kadar göstereyim. Q R kodu da okuttuğunuz zaman gençlerim ne göreceksiniz? Ee, kapağın arkasında hemen zaten size bir kapaklı bir şekilde gelecek. Ee, kendinize özel kodlamaları da görmüş olacaksınız. Evet. Şöyle gelsin bakalım. Bizim sanatçılarımız. Hepsini şöyle de bir görmenizi istiyorum. Aslında şu anda da görmüş oluyorsunuz. Evet, Cahit Sıtkı Tarancı'yı konuşmuştuk ya hani. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu demişti. Şimdi Cahit Sıtkı Tarancı dediğimiz zaman o otuz beş yaş şairi, tamam mı? Biz de ona ne yaptık biliyor musunuz? otuz beş yaşında bir pasta yaptık bakın. otuz beş e, rakamlarının olduğu bir pasta yaptık, sayısının olduğu. Burada şöyle diyeceğiz ona. otuz beş yaşındasın Cahit. Düşten güzel bir yaş. Ömrümde sükût. Peki ya sonrası diyeceğiz artık ve Cahit Sıtkı Tarancı aklımıza gelmiş olacak. Şiirlerine baktığınızda otuz beş yaş, düşten güzel, ömrümde sükût ve sonrası şiirleri oldukça önemlidir. Zaten o otuz beş yaş şairidir. Cahit Sıtkı Tarancı dediğiniz zaman biraz daha hem ölüm korkusunun hem de yaşama sevincinin olduğunu görürsünüz. Hani e, az önceki şiirinde konuşmuştuk zaten. Gökyüzünün başka rengi de varmış. Geç fark ettim taşın sert olduğunu. Su insanı boğar, ateş yakarmış. Her doğan günün bir dert olduğunu insan bu yaşa gelince anlarmış diyor zaten Cahit Sıtkı Tarancı. Tam olarak bu da ne demek? Aslında otuz beş yaşına geldiği zaman ki bu gerçekleri görebilmesi anlamına gelmiş oluyor gençlerim. Peki, peki başka kim vardı bizde? Mehmet Akif Ersoy vardı biliyorsunuz ki. Hemen bir Mehmet Akif kodlamamız da gelsin. Evet, geldi. Şimdi Mehmet Akif Ersoy'un eserlerini size hocanız sorabilir. Yazılıda gelebilir. Şimdi aklınıza nasıl gelecek biliyor musunuz? Şöyle gelecek tam olarak. İki tane aslında Seyfi Baba ve Akif'i görüyorsunuz bakın. Bu Seyfi Baba, bu da bizim Akif'imiz. Seyfi Baba ile Akif mahalle kahvesinde künefe gömüyorlar. Görüyor musunuz nasıl gömüyorlar künefeyi? Künefe, küfe, künefe, küfe diyoruz. Küfe Mehmet Akif'in en önemli eseri. Bu oldukça önemli, zaten soruyorlar. Bunun dışında bir de Safahat isimli bir şiir kitabı var. Safahat isimli şiir kitabında onun bütün şiirlerini bulmuş oluyorsunuz gençler. Manzum hikaye de yazıyor Mehmet Akif. Seyfi Babası ve e, Safahat isimli şiir kitabı önemli. Tabii ki İstiklal Marşımızın şairi. Aynı zamanda Mehmet Akif Ersoy dediğimiz zaman gençler o bir, o bir ne diyeceksiniz Mehmet Akif'le ilgili? Sadece aruzu kullanır şiirlerinde diyeceksiniz. Bakın İstiklal Marşı da dahil olmak üzere bütün şiirlerinde aruz ölçüsünü kullanması bizim için çok önemli. Ve aruzu Türkçe'ye başarıyla uygulaması çok önemli. Tevfik Fikret'le arada bir atışmaları da var. Tevfik Fikret'e Zangoç derken Fikret ona Mollo diyor. Böyle sürekli atışmaları var ama birbirlerinin sanatlarını seviyorlar. Yani birbirlerinin sanatlarını seviyorlar ve beğeniyorlar diyebilirsiniz. Mehmet Akif Ersoy küfeyi gömdü bakın. Küfeyi yiyor. E, künefeyi yiyor tabii. Küfe künefe bak o kadar kodlama oturmuş ki bende. Küfe künefe diyorsunuz. E, ve aslında Seyfi Baba ile Akif bir kahvedeler şu an. Mahalle Kahvesi de önemli bir eseridir diyoruz. Akif bu arada realist bir sanatçıdır ve şöyle der zaten. Hayır, hayalle yoktur benim alışverişim. İnan ki her ne dediysem görüp de söylemişim der. Gördüklerini bize yansıtan bir sanatçı olarak karşımıza çıkıyor. Evet, başka istediğiniz böyle kodlama sanatçıları varsa onları da yaparım. Videonun altına da yazmanız önemli. Bugün böyle güzel bir ders işledik. Birazcık belki uzun olmuş olabilir ama bu e, videoları, videolarımız aslında yazılıya da hazırlık olduğu için yoğun olması önemli. Benden başka neler istiyorsunuz? Aşağıya yazarsanız hepsini çekmeye hazırım biliyorsunuz ki. Sizi seviyorum. Aramızdaki bu enerjiye bayılıyorum. Bir sonraki derste görüşünceye dek kalbim sizinle, güç daima bizimle olsun diyorum.